Fatoş, müjde. Abin artist oldu.
Aman dalga geçme be abi. Artistlik nereden çıktı şimdi?
Ya vallahi bak doğru söylüyorum ya. Bak. Bu da senaryo. Ha.
Gerçek mi dersin abi? Şimdi sen televizyona mı çıkacaksın yani?
Evet, yönetmen çok beğendi kızım ya. Filmde başrol oynayacak beni.
Ay, Allah! Abim artist olmuş be! Abim artist olmuş be! Abim artist olmuş be! Kimin abisi be?
<laughs> Bundan sonra var ya her istediğini alacağım Alişe.
Hala! Hala! Hala kız koş! Abim artist olmuş!
Fatoş bağırma ya. Bağırma.
Hala!
Kulağım patladı.
Hala koş hala!
Bağırmayın.
Ne? Ferhat artist mi olmuş Allah! Anne, abla, Ferhat abi artist olmuş.
Yakalayın hala gel buraya gel. Tutturamadın ya.
Sen hakikaten artist mi oldun be Ferhat?
Evet hala doğru.
Oo, kıskananlar çatlasın be.
Ayşe doğru mu der, artist mi olmuşsun?
Ee, oldu valla. Yeğenime orgereller orta yerinde çatlasınlar. <laughs>
Aman tüküreyim ben sizin havanıza be. Kız inanma kız ne artisti olmuş. Ondan figüran bile olmaz, nerede kaldı artist?
Televizyona çıktığım vakit görürsün bakalım. Figüran mı olmuşum, başrol mü? Ala. Fatoş.
Bak oğlum, bizim televizyon kaliteli filmleri çekip gösteriyor. Senin öyle öyle figüran olduğun filmleri çekip göstermiyor canım.
Ay canım, kıskançlığından kudurdu artık, saçmalamaya başlar. Ay kız yerim ben senin o kaliteli televizyonunu be.
Ya Ferhat hakikaten televizyona mı çıkacaksın?
Kız inanma.
Evet Sultan. Artıkın beni görmek istediğinde televizyonu açar bakarsın. <laughs>
Anam senin avanı yesinler be. Ben geçen sene bir spikerin arkasında böyle televizyonda üç saniye geçtim de... <laughs> bütün Türkiye televizyonları pembeyi gösterdi. Gene de havaya girmedim. Ya ama tabii bizler böyle şeyleri azmetmiş bir aileyiz. Siz nerede?
Ay yerim ben senin üç saniyelik şöhretini be. O üç saniyelik şöhret dediğin diyerek geçer be.
Abi sen artık bir süperstarsın. Bu cahil cüheylan takımıyla muhatap olma.
Doğru söylüyorsun be Fatoş.
Ferhat'ımı görmek isterseniz artık televoleleri falan izleyin değil mi?
Beyefendi koş koş. Abim artist oldu. Koş artist.
Artist mi oldu? Aslanım benim be. <laughs> Televizyona mı çıkıyorsun oğlum?
Evet abi.
İmzamı isterim ha.
Ya abi hemen dalga geçme ya.
Ciddiyim koçum. Pembe. Bak. Daha dün fakir ama gururlu bir çocuk vardı ya. Bugün zengin bir artist olmuş. Köpekler gibi pişman mısın şimdi ha?
Ay tüküreyim ben onun artistliğine.
Sen pembe ipleme koçum. Ayaklarına kapanacak o senin.
Ay güleyim.
Gel. Beter abin sana bu konuda yardımcı olacak canım kardeşim.
Dur abi bir bakış atayım ben.
At.
Sana çok ince taktikler vereceğim. Çok.
Bak bak abi. Bak bak.
Vay vay vay. Ne bakarsın kız? Geç içeriye, bakma bu madiden romanlara. Bunların artist martist olacağı yok. Geç kızım içeri geç. Daldın gittin ha. Geç kız sen de. Kız saçaklı içeri. Hadi. Yürü.
Yürü anca gidersiniz.
Madidenler.
Pencüse. Severler muhtarı gencüse. Ee. Şöyle kırıyorum, şunu da kapıyorum, bunu da eline alıyorsun.
<laughs> Yanlışım varsa düzelt Muharrem abim. Bu elde Mars olacaksın ha.
Öyle görünüyor vallahi şipşak.
Çok mu komik?
Çok.
Kalkın bakalım kahve sakinleri. Mahalleye artistlerin şahı gelmiş. Siz burada oturup tavla oynuyorsunuz be.
Kim gelmiş abi? Hande Ataizi mi geldi yoksa? Nerede?
Ne Hande Ataizi'si be? Artistlerin şahı Ferhat gelmiş, görmüyor musun oğlum?
Ha?
Gel Ferhat'cığım otur şöyle gel.
Gel, Otur.
gel. Ferhat'tan imzalı resim isteyenler şöyle dizilsinler bakalım.
Ya abi Allah aşkına abartma abi ya.
Ne olur be Ferhat? Daha ne olacak be? Daha ne olacak? Mahallenizin bağrından çıkan bu Yavuz delikanlı, bu güzel insan artist olmuş. Dizide oynayacak haberiniz yok be.
Aa, aa, ne?
Ciddi mi be Ferhat?
Doğru mu dersin?
Ya doğru. Şimdi bir dizi teklifi geldi. Ben de kabul ettim. Oynayacağız inşallah işte.
Helal kardeşime be. Tebrik ederim. Ne zaman oldu? Bize hiç söylemezsin.
Ya daha bu sabah oldu Muharrem abi ya.
Ben de tebrik ederim Ferhat'cığım. Hande Ataizi'yle oynarsan beni de tanıştırırsın değil mi?
Ya bir dur be kardeşim be. Daha sete gitmedim be.
Kardeşim tebrikler. Organizatör lazımsa ben hazırım. Şipşak aklında bulunsun.
Yalakalanmayın hemen be. Rahat bırakın adamı, hiç mi aktör görmediniz? Gel kardeşim gidelim buradan ya. Gel.
Şşş.
Siz tebrik etmeyecek misiniz?
Biz de kalkacaktık zaten. Servisimiz var. Yürü be Nuri.
Hmm.
Ferhat'cığım, dizide dayak yiyecek bir figüran rolüne ihtiyaç duyarsanız bizim Rüstem var ha, aklında bulunsun. <laughs>
Hadi be.
Selim, birazcık gelsene ya.
Hadi bakayım oğlum.
Otur hadi. Ya Selim be, bana rolümü ezberlememe yardım eder misin? Yarın çekimim var, daha ezberleyemedim ya.
Ayıp ettin kardeşim. Sanatın ve sanatçının dostu Selim sanata her türlü desteği vermeye hazırdır icabında. Ne yapacağız?
Aslansın aslan. Bak ben bu karakteri oynuyorum. Ben ezberden laflarımı söyleyeceğim. Sen de sevdiğim kızın laflarını buradan okuyacaksın, tamam mı? Bak yanlışım olursa durdur ama ha.
Tamam kardeş.
Sevgilim, biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Evlenemeyiz.
Ama ben seni seviyorum biliyorsun.
Ben de seni seviyorum güzelim. Hep sevdim.
Ben sensiz yaşayamam. Öyle seviyorum ki seni rüyalarımda bile ayrı kalamıyorum.
Sevgilim.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Bu Ferhat'la senin birbirlerine ne derler bile.
Anlamıyorsun. Bu alelade bir sevgi değil. Deliler gibi aşığım sana. Senden başka bir şey düşünemiyorum.
Ben de sana aşığım. Ama bu aşk yürümez. Biz asla kavuşamayız.
Sevgilim, senin için gerekirse ölüme bile giderim.
Tüh, yazıklar olsun size.
Ne oluyor Ethem abi, ne oluyor ya?
Bir de kendinizi delikanlı diye tanıtırsınız değil mi? Kalıbınızdan utanın be.
Na ne oluyor ya?
Ya ne oluyor Ethem abi, ne oluyor, dur ya.
Terbiyesizler.
Bir dakika, gel abi, gel, gel,
Ya bir dakika ya.
Sakin ol abi.
Bir dakika Ethem abi.
Niye celallendin abi ya?
Bu ikisinin durumu çok fena beter. İkisi de yumuşakmış da haberimiz yokmuş.
Bak Ethem abi, bak ne biçim konuşuyorsun ya. Bak büyüğüm size bir şey demiyorum ha.
Hiç boşuna inkar etmeyin. Bütün konuşmalarınızı duydum. Birbirinize nasıl aşık olduğunuzu duydum. Rezillet.
Ya Ethem abi var ya, her şeyi yanlış anlamışsın ya.
Hakikaten yanlış anlamışsın be Ethem abi. Biz sadece Ferhat'ın rolünü çalışırdık.
Hmm. Ne rolü be, kandırmayın beni.
Bilmiyor musun abi? Ferhat artist oldu, dizide oynayacak ya.
Aa, Hadi canım.
Tabii.
Yeminle abi. Bak yarın çekimi var Şipşak.
Bak bu da senaryom işte. Hayret bir şey ya.
E Ferhat'cığım, şunu baştan söylesene de. Bize de ufak bir rol verirsin değil mi?
Adam
He?
Ee, zengin bir cimri rolü olursa Ethem'den daha iyi oyuncu bulamazsınız ha.
Dur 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 dur. Sinirlenme abi, bir rol var. Sevgilim oynar mısın?
Hadi git işine be, delirtmeyin beni.
Bizim mahalle aşağı mahalle.